Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle, Türk dizi sektöründe adeta fırtına estiren, kulislerde heyecanla konuşulan çok özel bir gelişmeden bahsedeceğiz. Ve en önemlisi, Fahriye Evcen ile Cenk Torun isimlerinin, aynı projede yan yana gelme ihtimali. Pek çok izleyici bu iki oyuncunun duruşu, enerjisi ve ekrandaki uyumunun müthiş olacağını düşünerek, sosyal medyada adeta bir kampanya başlatmış durumda. Gerçekten de bu iki yıldız aynı dizide buluşursa, ortaya olağanüstü bir atmosfer çıkacağı şimdiden belli. Değerli dostlar, Fahriye Evcen'in yeni projesi uzun süredir merak konusuydu. Ünlü oyuncu, hatırlayacağınız üzere en son iki bin yirmi bir yılında, Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde kamera karşısına geçmişti. Eylül sezonu için planlanan ancak son anda iptal edilen Afet Bambaşka Biri dizisinden sonra, herkes yeni adımın ne olacağını konuşuyordu. Ve sonunda büyük haber geldi. Bozdağ Film, Fahriye Evcen'e çok iddialı bir proje için resmi teklif götürdü. Teklif edilen rol ise Nehir. Evet, doğru duydunuz. Fahriye Evcen'e teklif edilen bu dev proje, Emily Bronte'nin dünyaca ünlü eserinden uyarlanan Uğultulu Tepeler dizisi. Uyarlamada, bir aileye evlatlık olarak gelen Heathcliff'in, üvey kardeşi Catherine'e duyduğu büyük, tutkulu ama karşılıksız aşkın, ardında bıraktığı o sarsıcı intikam fırtınası anlatılıyor. Sevgiyle nefretin iç içe geçtiği bu karanlık romantizmin, ekranda nasıl hayat bulacağı şimdiden merak uyandırıyor. Ve gelelim en çok konuşulan noktaya. Fahriye Evcen'in partneri kim olacak? Sosyal medyada en çok öne çıkan isim ise, Cenk Torun. Henüz yeni bir dizisi bulunmayan yakışıklı oyuncunun, Fahriye Evcen ile aynı projede olağanüstü bir uyum yakalayacağı, ikilinin ekran başında adeta patlama yaratacağı söyleniyor. Pek çok izleyici, bu ikilinin enerjisinin diziyi reytinglerde zirveye taşıyacağı görüşünde. Gerçekten de, Fahriye Evcen ile Cenk Torun yan yana gelse, romantizmiyle, dramatik gücüyle, ekrandaki kimyasıyla unutulmaz bir dizi ortaya çıkmaz mı? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu iki yıldız aynı projede buluşursa nasıl bir enerji ortaya çıkar? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.